Hemen 7. soruya baktık. 7. sorusu basit bir çıkarma işlemi görüyoruz orada. Pardon, çarpma işlemi görüyoruz orada. 20 ile 18'i çarpmanızı istemişler sizden. Ama gördüğünüz gibi 18'i 20 eksi 2 yazmışlar. Tamam, çok güzel. 18'i 20 eksi 2 diye yazdıktan sonra dağıtma yapmışlar değil mi? Dağıtmayı 20 çarpı 20 demişler. Güzel. Ama buraya 20 çarpı 2 diyeceklerine sadece 2 demişler. Yani ilk kez hangi adımda hata yapılmış o zaman? 7. yani ikinci adımda, 7. soruda ikinci adımda ilk defa hata yapılmış oluyor. Çünkü oraya 20 yazması gerekiyordu arkadaşlar. 8'e geldik. Burada da bir işlem önceliği sorusu var. İşlem önceliği sorusunda yine ortak parantezi alma gibi de düşünebilirsiniz. Bakın ikisini de 12 ile çarpmış. 12'yi ilk önce 5 ile çarpmış. 13 olması için ne ile çarpmam gerek diye düşünüyorum. Ve 12 parantezini alıyorum. 5 ile neyi toplarsam diyorum 13 çarpı 12 olur. Zaten 12'ler ortak. Demek ki 5 ile benim tek yapmam gereken şuradaki 8'i toplamak değil mi? Çünkü 12 parantezini aldığımda 8 ile 5'in toplamı 13 yapacak. O halde benim doğru cevabım Denizli olacak burada. Hemen geçtik koli sorusuna arkadaşlar. Hemen koli sorusunda da dağıtılacak beslenme kolileri ile ilgili birbirinin içine beslenme çantalarının sayısını görüyorsunuz. 30 adet beslenme çantası var içinde. Beslenme çantalarının dağıtılacağı okullarda hemen öğrenci sayıları tabloda verilmiş. Yani Atatürk İlkokulu 454, Cumhuriyet 420, İsmet İnönü Okulu 385 demiş ve bu kolilerden 50 tanesindeki beslenme çantaları tüm öğrencilere birer birer olacak şekilde dağıtmış. Dağıtma işlemi yapılırken bir kolideki beslenme çantaları bitmeden başka bir koli açılmaması önemli bir hususmuş arkadaşlar, diyor burada. Şimdi dağıtma işlemi bittiğinde açılmamış kaç beslenme kolisi kalır diye bizlere sormuşlar. Biz de onun için ne yapacağız? 50 tanesindeki beslenme, yani bu kolilerden her birinde 30 tane var. Benim de 50 tane buradaki beslenme çanta, bu kolilerden 50 tanem var. 50 ile 30'u çarpıyorum arkadaşlar. Yani benim toplamda 1500 tane beslenme çantam var. Peki ben buradakileri topladığımda kaç öğrenciye ulaşmış oluyorum? Hemen ona bakmam lazım. 9, hemen topladım 7, 15 yaptı, elde var 1, 11 yaptı. Elde 1 vardı. 1259 öğrenciye ulaşmış oldum arkadaşlar. Peki 1500 tane elimde çanta vardı. Her bir kolide de 30 tane olduğunu unutmayın. O zaman ben 1500'den 1259'u çıkartıyorum. Çıkarttığımda geriye 4, burada da 2 kaldı. 241 kalmış oluyor. 241 çanta artar arkadaşlar burada. Artıyor diyelim şöyle. 241 çanta peki kaç koli yapıyor? Şimdi onu düşüneceksiniz. 241 çantanın kaç koli yaptığını. Hemen diyeceksiniz ki bana öğretmenim bir kolide 30 tane beslenme çantası var. O zaman ben 241 koliyi 30'a böleyim. Gördüğünüz gibi 8 koli kalacak. Zaten o kalan bir tanesi diğer kolide artanlardan olacak ve bir 8 koliyi açmaya gerek kalmayacağı için cevabım Ceyhan olacak. O 9. soru için arkadaşlar.